Selamünaleyküm, merhaba sevgili dostum. Nasılsın diye başlayayım cümlemize. İnşallah iyisindir. Bizi sorarsan emaneti taşımaya devam ediyoruz. Değerli dostum, her hafta olduğu gibi bu hafta sonu da pazartesi ve cuma geçerli olmak kaydıyla gözümüze hoş gözüken kar marjı orta veya yüksek seviyede olabileceğini düşündüğümüz birkaç hisseyi incelemeye, teknik analizini yapmaya devam ediyorum. Değerli dostum, inceleyeceğimiz hisse ORGE Enerji. Malumun Cuma günü artı 6.90'la güzel bir oranla kapattı. Bu oran 68.20'ye tekabül ediyormuş. Değerli dostum, hissenin ne olduğu, ne yaptığı, nasıl olduğuna bakmadan önce neye bakıyoruz? Diyoruz ki bu hissenin yükselen fiyat trendi içerisinde mi veya düşen fiyat trendini kırmış mı, ona bakıyoruz. Değerli dostum, tam tarihsel olarak söyleyelim. 23 Şubat Cuma günü referans noktamızla başlar isek, şekildeki gibi bir trend çizgisi çizer isem, düşen fiyat trendini kırmadığını sen de benim gibi ne yapıyorsun? Görüyorsun. Burada hemfikiriz. Peki hocam düşen fiyat trendini kırmadı. Ya sen bunu niye paylaşıyorsun? Şundan dolayı paylaşıyorum değerli dostum. Değerli dostum, referans çizgimi, temas noktamı 8 Mayıs kabul ettiğim bir trend daha çizersem şekildeki gibi. Hatta şöyle daha yakışıklı olsun.
Kısa zaman diliminde gördüğün üzere ne yapmış? Düşen fiyat trendini kırmış. Peki kısa zaman diliminde düşen fiyat trendini kırmış. Başka ne var dersek, değerli dostum şu kısma şöyle bakar ise sen de göreceksin. Burada bir simetrik üçgen formasyonumuz var ve bu simetrik üçgen formasyonumuzun derinliğini şekildeki gibi alır isem, kırdığı yere şekildeki gibi eklediğimde ilk fiyat beklentim ne olacak? Değerli dostum 72.40 olacak. Şimdi şu alttaki çizgimizi silelim. 72.40'ı işaretledik. Peki başka ne var? Değerli dostum başka ne var? Bak şurada çok güzel bir şekilde yine bir üçgen formasyonumuz var mı? Evet var. Peki 72.40'a geldiğini düşünüyoruz. Diyorum ki buradaki derinliği yani yüksekliği aldığım zaman yine kırdığı yere şekildeki gibi koyar isem fiyat beklentim ne olacak bu sefer? Değerli dostum 84.25 olacak. Buraya kadar umarım hemfikiriz. Değerli dostum, birinci fiyat beklentimin 72.40, ikinci fiyat beklentimin 84.25 olduğunu söyledikten sonra ben senin veya bir başka arkadaşımızın teknik ve temel analizlerini yaptıktan sonra evet ben burada işleme gireceğim dediğini farz ederek diyorum ki bu hissenin ben pivot noktalarına yani destek direnç noktalarına bir bakayım. Değerli dostum, 4 saatlik zaman diliminden günlük zaman dilimine geçiyorum. Senin daha iyi görmen için. 68.70 fiyatı pivot değerimiz. Yani ben 68.70 TL fiyatını sıkıntısız bir şekilde geçer isem Benim ilk direncim 75.10 ve gördüğün üzere günlük zaman periyodunda 75.10'a kadar önüm müsait. Yani hızlı bir şekilde, seri bir şekilde hareket edebilirim. Peki hocam bunlar ne kadar tutarlı cümleler? Şöyle abi, eğer Twitter'dan takip ediyorsan Miatek için aynı şekilde destek ve direnç noktalarına attım ve dedim ki 58.85 fiyatını üstüne kırar ise bu arkadaşın 62.76'ya kadar sıkıntısız bir şekilde gider dedim. Ve bu dediğim ifadeyi Twitter'dan ne yapabilirsin? Retest edebilirsin diyeyim. Şimdi bu hayallerimin gerçekleşme ihtimali nedir, ne değildir diye ne yapıyorum? Ben indikatörlerden destek alıyorum. İndikatörlerden destek alıyorum derken ilk kontrol mekanizmam üstel hareketli ortalama, yani EMA. İki tane EMA açıyorsunuz. Farklı periyotlarda. Beraber açalım. Farklı periyotlarda açtığın EMA'lar şekildeki gibi. Değerli dostum, ekranı büyüttüm sen daha iyi gör diye. Bir tanesi mavi. Bu mavi ile gördüğün EMA değerimiz EMA 9'u, yani üstel hareketli ortalama 9'u. Sarı ile gördüğün ise üstel hareketli ortalama, yani EMA 21'i temsil ediyor. Kitaplarda veya teknik analistler anlatırken şunu söyler. Hareketli ortalamalarda kısa periyotlu olan hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise, yani şekilde gördüğün EMA 9 mavi çizgi, EMA 21'i sarı çizgi aşağıdan yukarı doğru kestiği an bu senin benim için bir al sinyalidir. Değerli dostum, burayı gördükten sonra bu işlemin ne kadar doğru olup olmadığını şurada retest edelim beraber. Bak geldik buraya. Ne yapmış? Değerli dostum, sen de görüyorsun ki diyorsun hocam 25 Ocak tarihinde 62.85'ten EMA 9 yani mavi çizgi, EMA 21'i yani sarı çizgi aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve bir al sinyali vermiş. Nereden? 62.70'ten nereye kadar götürmüş? Değerli dostum 89 fiyatına kadar götürmüş. O zaman buradaki anlattığım ifade doğru. Kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı keser ise bu senin benim için bir al sinyaliymiş. Üstel hareketli ortalamalarla işim bitti. Olayı temizleyelim, olay yerini.
Değerli dostum, hayallerimin gerçekleşebilmesi için önce üstel hareketli ortalamaya baktım. Şimdi bir başka indikatörümüz göreceli güç endeksi, yani RSI diye duyduğun indikatörümüzü açıyorum. Sen, ben, hepimiz RSI için şu değerleri biliyoruz. RSI dediğimiz ifade 30 ile 70 aralığında olmak zorunda benim için. Bakın, Bitcoin tarafında 70'ten büyük olması falan filan gibi cümleler kullanılıyor ama biz borsa tarafıyız. 70'ten sonrası bir kar realizasyonu gerçekleştirir. Mesela bakın ekranda görüyorsunuz. Buradaki değer 76. Arkadaşım buradan bir satış yemiş. Ekranını görüyorsunuz. O zaman maksimum 70 olacak. 70'in üstü bir kar realizasyonu gerçekleştiriyormuş. Alım yönlü işlemlerin arttığını bilebilmem için RSI değerinin 50'den büyük olması benim için yeterli bir değer. Peki RSI değerime bakıyorum değerli dostum. RSI 67.59. Günlük zaman periyoduna geçiyorum hemen. Pardon, haftalığa geçtik. Günlük zaman periyoduna bakıyorum. Değerli dostum 54.94. Yani benim istediğim değer. RSI'dan sonra bir başka indikatör, işlemin gücünü ölçebilmem için, al sinyalini güçlendirebilmem için neye bakıyordum? MACD. MACD indikatörünü açtığımda seni iki tane çizgi karşılıyor değerli dostum. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bir tanesi şekildeki gibi turuncu. Mavi MACD level, turuncu MACD sinyal ve aynı hareketli ortalama mantığı şunu biliyorsun. MACD level yani mavi çizgi, MACD sinyali yani turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keserse bu senin benim için bir al sinyalidir. Değerli dostum, benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğin, dinlediğin için teşekkür ediyorum. Benim için YouTube'dan abone olur, yorum yapar, beğenirsen inan çok makbule geçer. Twitter'ım var ise yok ise de ücretsiz bir şekilde kayıt olabiliyorsun. Twitter'dan takip etmekte senin için günlük AKD, takas veya günlük hisselerin grafiklerini görebilmek için artı bir değer katar. Oradan da takip edersen memnun olurum. En önemli husus, ben veya bir başkasının anlattığı, çizdiği ifadelerle işlem açıp kapatma. Kendi analizini kendin yaparak, araştırmanı yaparak işlem aç veya kapat. Ben veya bir başka biri senin yatırım danışmanın değil. Değerli dostum, görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.